Hey Cücü, geri alacaksın onu. İndir aşağı parka koy. Böyle başa çıkılmaz.
Gül abi, yukarı bıraktım arabayı. Yolu tıkıyor, al anahtarı.
Hallederiz onu. Buyurun geçin siz. Gene mi bayılacaksın kız? Ne oluyor böyle? Ne oldu gene?
Yok amca.
Hadi kız. Hadi.
Buyurun. Çok güzel çıkmış.
Ne haber ya?
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Vay canına. Bir haftada tosun gibi olmuşlar ya.
Hoş geldiniz.
Duygu, müthiş görünüyorsun. Bu çocuk işi kadınları ne kadar güzelleştiriyor ya.
Sağ ol Cemal'cim. Yalan da olsa söyle.
Buyurun bir şeyler yiyin çocuklar.
Önce vazifemizi yapalım. Sibel Hanım.
Al canım.
Yastığa ineleyeceksin güzelim.
Yardım etsene hayatım.
<laughs>
Ya iğnesi kör bunun, takılmıyor.
Ay! Ne beceriksizsiniz. Bırakın bana, verin bana beceriksizler.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Önemli bir konu için yardımınızı istiyorum. Bütün sevdiğim insanlar buradayken. Baran, yanıma gel. Gel kardeşim benim, gel. Şimdi kardeşimden benim için bir iyilik yapmasını istiyorum. <laughs> Gel otur güzelim. Otur. Benim ailem yok. Bu kızın da yok. Ama bu işi usulüne uygun yapalım istiyorum. Onu bana Allah'ın emriyle kendisinden isteyeceksin Baran.
Cemal, kes maymunluğu.
Sen kes. Hadi başla. Sevdiğim kızı sen istemeyeceksin de kim isteyecek lan?
Aa çok güzel ya. Baran istesene. Hadi Semih anne. Gelin biz de kız tarafı olalım. Hadi.
Aa olur tabii. Cemal de oğlumuz ama.
Ural baba dururken bu iş sana düşmez hayatım. Kalk sen.
Ya bırakın tiyatroyu ya, Allah Allah.
Hadi Ural abi, yap bir abilik.
Peki. Kızım adınız neydi?
<laughs> Oo, Sibel. Abi sen de yani.
Burada hayırlı bir iş için toplanmış bulunuyoruz. Kızım, e, Cemal oğlumuz çok iyi, çok efendi bir çocuktur. E, sen de hanım bir kıza benziyorsun. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınızı, Kumru Hanım kızınızı oğlumuza istiyoruz.
Evet, gençler tanışmış, anlaşmışlar. Belli ki birbirlerini seviyorlar. Ama bir de kızımıza soralım. Sibel yavrum, ne dersin?
Siz bilirsiniz.
Ben canı gönülden isterim. Şu yüzüğü de görelim bir.
Aa, süper.
Aa, Ah, vallahi kızım kaçırma bu çocuğu bence.
Aa!
Aa, Baran, şampanya çabuk. Bilseydim pasta yapardım. Deli Cemal, her işiniz böyle deli çıkar.
Hı.
Tebrik ederim Cemal'ciğim.
Sağ ol.
Tebrikler.
Tebrikler Sibel'cim canım.
Teşekkür ederim.
Gel biz de tebrik edelim. Böyle davranmaya devam edersen kendini ele vereceksin.
Sibel Hanım tebrik ederim.
Tebrik ederim Sibel Hanım.
Teşekkür ederim.
Ha, hmm.
Teşekkür ederim.
Ay, geldin mi? Duymadım. Tebrik ederim yani. Bütün işleri bana bırak, sürtsen anca. Şşş. Aa, ne oldu kız?
Cemal'le nişanlandım Lale ya.
Oh oh, iyi maşallah. Tebrik ederim.
Ölmek istiyorum.
Peki bu hayırlı olay Baran'ın altın gününden önce mi oldu, sonra mı oldu?
Baranlarda oldu. Beni istetti. Ural Aydın istedi.
Aa, kimden istedi? Ha Baran'dan dedi şu kovayı kafamdan aşağı dökeyim yani.
Kumru'dan.
Aa!
Ya.
Selam Havin.
Selam Leon.
Kendin görmedikçe kimsenin öldüğüne inanmayacaksın ha. Hadi soğutmayın.